Kast sistemi, Hindistan'da uzun yıllar varlığını sürdüren ve Hindu kültürünün bir parçası olan toplumsal bir düzen olarak bilinir. İnsanlar doğuştan gelen sosyal statülerine göre Brahmanlar, Kshatriyalar, Vaishyalar ve Şudralar şeklinde sınıflara ayrılır. Bu sistem, ayrımcılığa ve eşitsizliğe yol açmış, 1975'te yasalarla kaldırılsa da bazı bölgelerde etkisini sürdürmüştür. Günümüzde de dünyada farklı biçimlerde eşitsizlikler vardır. Bazı insanlar refah içinde yaşarken bazıları yoksullukla mücadele eder. Eğitim, sağlık ve özgürlük olanakları da herkes için aynı değildir. Eşitsizliğin nedenleri arasında savaşlar, doğal afetler, ekonomik krizler, ayrımcılık ve önyargılar bulunur. Çözüm için eğitime erişimin artırılması, yoksulluğun azaltılması, küresel dayanışma ve işbirliği önemlidir. Küresel sorunlar, tüm insanlığı etkileyen ve çözümü için uluslararası çaba gerektiren problemlerdir. İklim değişikliği bunların başında gelir. Fosil yakıtların kullanımı, ormansızlaşma ve sanayileşme sera gazlarını artırarak küresel ısınmaya yol açar. Sonuçları kuraklık, sel, aşırı hava olayları ve deniz seviyesinin yükselmesidir. Yenilenebilir enerjiye geçiş, enerji tasarrufu ve ormanların korunması çözüm için gereklidir. Açlık da önemli bir küresel sorundur. Yoksulluk, savaşlar ve doğal afetler açlığı artırır. Yetersiz beslenme hastalık ve ölümlere sebep olur. Tarımsal üretimin artırılması, kalkınma yardımları ve eğitim bu sorunun çözümünde etkilidir. Volkanizma, yer kabuğundaki magma hareketlerinden kaynaklanır. Patlamalar büyük yıkımlara yol açar. Erken uyarı sistemleri, tahliye planları ve afet sonrası yardım bu alanda önlem olarak öne çıkar. Terörizm, siyasi, ideolojik veya dini sebeplerle ortaya çıkar. Şiddet, can kayıpları ve göçlere neden olur. Güvenlik önlemleri, istihbarat işbirliği, ekonomik kalkınma ve eğitim yoluyla bu sorunla mücadele edilebilir. Göç de önemli bir küresel meseledir. Savaşlar, yoksulluk ve baskılar nedeniyle insanlar ülkelerini terk eder. Göç, ekonomik ve sosyal sorunlara yol açabilir. Göç sebeplerinin ortadan kaldırılması, göçmenlerin yasal statülerinin düzenlenmesi ve uyum programları bu konuda çözüm getirir. Tsunamiler de küresel ölçekte etkili olabilen doğal afetlerdir. Depremler, volkanik patlamalar veya denizaltı heyelanları sonucu oluşurlar. Yıkıcı dalgalar can ve mal kayıplarına yol açar. Tsunami uyarı sistemleri, acil durum planları ve halkın bilinçlendirilmesi önleyici tedbirler arasındadır.